Kırıyoruz ve böyle değişiyor arkadaşlar. Bakın odun geldi. Şöyle odunumuzu da kıralım. Yani burayı genişletip arkadaşlar ev yapacağım, tarla yapacağım, her şey yapacağım arkadaşlar. Ben çünkü fas fakirim. Yine fakir kaldım arkadaşlar. Mahmutlar da yok. Ne yapacağım ben burada? Şöyle dönüştürdüm arkadaşlar. Şunu da böyle bölmem. Yok böyle değilmiş arkadaşlar. Hemen bir masa yapıyorum. Çalışma masası. Şuraya bir koyalım. Şöyle oh koydum arkadaşlar ha. Allah çok güzel gidiyor ha adamız. Aa, elma çıktı arkadaşlar. Elmayı ben çok severim. Şöyle kıralım arkadaşlar. Elmayı da yeriz arkadaşlar ya. O yine odun geldi. Oo, vallahi çimen bayağı çıkıyor ya. Oh oh, toprağımız oldu arkadaşlar. Toprak önemlidir. Aa, ne diyor? Aa, on tane daha. Galiba level atlamamız lazım arkadaşlar. Levelle e, gidiyor. Taş devri var işte. Demir e, devri var. Yani öyle gidiyor arkadaşlar. Şöyle genişlettim. Tekrar kırmaya başlayalım. Böyle videoları istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ben de çekerim. Şöyle kırayım arkadaşlar. Aha, domuzcuk geldi arkadaşlar. Merhaba domuzcuk. Şöyle gidelim ya. Ne yapacağım ben domuzcuğu? Bize koyun lazım, inek lazım. Sütünü içeriz. Şöyle kıralım. Yine bir şey çıktı. Oo, yumurta çıktı. Dur bakayım, yumurta atayım. Belki şey çıkar arkadaşlar. Civciv çıkar. Attım. Aa, çıkmadı. Aa, boş çıktı. Şunu da kıralım arkadaşlar hemen. Kırıl kırıl kırıl. Yine odun geldi. Çimen geldi. Level atlayamadık arkadaşlar daha ya. Toprağı genişletelim şuraya. sekiz tane toprağımız olmuş arkadaşlar. Şöyle. Oo, vallahi bayağı genişlettik ha. Allah, düşecektim arkadaşlar. Aman düşmeyelim burada. Şöyle kıralım. Oo. Daha ne kadar gidecek bu ya? Taş gelmiyor. Aa, taş geldi gitti. Allah Allah. Şöyle odunumuzu da kıralım. Aha. Şeyler geliyor. Çakıl taşı geliyor arkadaşlar. Şunları çevirelim ya. Odunumuzu da aldık. Şöyle tekrar kıralım. Sandık. Oo, su geldi arkadaşlar. Suyu ne yapalım? Su dursun ya. Şimdi dökmeyelim arkadaşlar. Boşu boşuna. Bir tane daha çıkarsa sın- sınırsız e, su yaparız. Şöyle yine bir çakıl geldi. Çakıllar düşüyor zaten ya. Allah Allah. Bakayım. Oo, ağaç geldi arkadaşlar. Şöyle geldi. Şu ağacı dikelim şuraya. Büyüsün arkadaşlar. Şöyle kıralım. Aha, level atlıyordu arkadaşlar. Yuppi. Şöyle. Suyu da şuraya koyalım mı ya? Şöyle. Aşağı doğru gideriz. Tamam, toprağımız olmuş yedi tane. Şöyle koyalım. Genişletelim arkadaşlar burayı ya. Küçücük alanda ne yapalım burada? Evet, geldi.
Baya toprak veriyor arkadaşlar. Şöyle. O odun verdi. Küreğimiz de bitti arkadaşlar. Birazdan kırılır zaten e, küreğimiz. Şöyle. O çimenlere bak. Şöyle. Aa, kırıldı arkadaşlar ya. Uf. Tekrar yapmam lazım. Şöyle. Hemen şunları da koyalım arkadaşlar. Genişletelim. Tarla yapmamız lazım. Karnımız acıkacak arkadaşlar. Şöyle ben bir genişleteyim şuraları. Oo, vallahi bayağı genişlettim ha. Heh. Şöyle. Sonra kırayım buraya tekrar ya. Bir balta mı yapsak arkadaş? Aa, bu ne böyle? Şunları kıralım. Aa, bir şeyler, karpuz marpuz geliyor arkadaşlar. Şuraya boya moya geldi. Şimdi bunları çevireceğim arkadaşlar. Şöyle ben bir çubuk yapayım. Ve bir tane kürek yapayım. Yine tahta kürek yaptım. Bundan da bir tane kazma yapayım. Tamam. Şunları şöyle alayım da. Şu kullanmayalım. Şu boyayı buraya alalım. Bunu da kıralım arkadaşlar. Şunu toprak yapalım ilk. Aa, yine şey geldi. Bunu da geç kırıyoruz ya. Bir tane balta yapmamız lazım da. Sonra yaparız baltayı. Şöyle kıralım şunları. Toprak geldi yine. Aha! Yine domuzcuk geldi. Domuz, seni yüzdüreceğim. Bak hadi hadi hop yüzüyorsun ha. Valla. Domuzu da yüzdürdük arkadaşlar ya. Aa, boya geldi yine. Karpuz mu bu? Karpuz. Oh, karpuz yiyelim ya valla. Şöyle bir karpuz yiyelim arkadaşlar ya. Canımız çekti. Oh vallahi yedik arkadaşlar ya. Çok güzel. Şu sandıkları koyacağım arkadaşlar buraya. Aa, niye birleşmedi bunlar? Dur, şunları şunları birleştiririz. Tamam, o tek kalsın. Bu neymiş? Bu da böyle kalsın. Şunu kır-, kıralım arkadaşlar burayı yine. Taş maş gelmiyor ya. Taş yerine gelemedik arkadaşlar. Aa, bal kabağı geldi arkadaşlar. Şöyle gece oluyor. Ben şurada benim bir meşalem vardı. Meşalemi şuraya koyacağım arkadaşlar. Ha, Allah aydınlandı ha. Aha, inek geldi. İnek kardeş, sütünü içerim inek kardeş. Şöyle oh içelim. Oh vallahi ne güzel ha, sütü de varmış ha. Bir de koyun gelsin arkadaşlar ya. Koyun da güzel olur burada. Şöyle o bal kabaklarını da alalım. Bir sürü çimen geldi. Aha, yine bir şey geldi. Bu neymiş? Orman meyveleri. Oo, Allah çok güzel ha.
Fakiriz ama zengin olduk arkadaşlar valla. Böyle giderse milyoner olurum arkadaşlar ben. Şöyle kıralım. Bu ne? Aa, koyuncuk geldi. Koyuncuk. Koyuncuk. Size bir ahır yapmam lazım ya. Siz burada duruyorsunuz. Buğday falan da çıkması lazım arkadaşlar ya. Nasıl bunlar kalacak yoksa? Nasıl aç susuz bunlar? Şöyle. Oo, bayağı odunumuz geldi. Ben şöyle bir genişletmek istiyorum arkadaşlar burayı Allah. Şöyle bir genişletelim topraktan. Daha ev yapmamız lazım. Her yer karanlık oldu arkadaşlar. Yani evsiziz. Şöyle koyalım buralara. Şurayı da genişleteyim. Şöyle kalsın ya. Bu kadar yeter bence ya. Çok geniş de olmasın arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde yaparız geniş. Şöyle kıralım buraları da. Valla bayağı toprak veriyor arkadaşlar ya. Şu yine bir odun geldi. Yine benim şeyim gidiyor arkadaşlar. A, e, küreğim gitti. Şöyle alalım. Aha, tavuk geldi. Tavukçuk. Ne yapıyorsun? Bana yumurta ver ha. Tamam, şöyle kenarlara gidin. Kenarlara. Bak koyuncu, dikkat et. Koyuncuk. Şöyle ben bir şuralara koyayım arkadaşlar bunları valla. Genişletelim buraları ya. Şöyle. Oh. La. Baya geniş yaptık arkadaşlar. Anam bunu böyle koyduk. Aman neyse. Şöyle. Oh. Vallahi çok güzel oluyor arkadaşlar. Hep bu tarafı genişlettik. Burayı da genişletelim. Hatalı koyduk. Şunu toprakla kıralım da. Şu hatalı olanları. Oh. Tamam. Şuraya tekrar toprak koyalım. Bu ağaç da büyümedi ya. Bir büyüse de odun verse bize. Şurayı kıralım arkadaşlar. Oo, karpuz geldi. Aa, gitti. Şöyle bal kabağı. Kürek alayım arkadaşlar ya. En iyi kürek veriyor. Şöyle bir çubuk yapalım. Şuradan. Şöyle bir küreğimizi yapalım arkadaşlar. Küreğimizi de kıralım buraya. Ne oluyor ya? Of, her yerim ağrıyor. Anam neden ben kalktım ya? Şöyle bir dışarı çıkayım ya. Allah. Her tarafımı tuttuğum spor yapacağım. Şöyle açtım kapıyı. Aha, kargo gelmiş. Ne var ki bunun içinde? Şöyle bakalım. Aa, ev eşyalarım gelmiş. Taşındığım için. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Merhaba, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar eski köyümden eşyalar getirdim. Dedem yolladı yani bunu. Şöyle hepsini alalım. Evi dekore edeceğim. Yani ben mimar olduğum için çok güzel dekorasyon yaparım.
Şöyle alalım. Mangal getirmiş bana ya. Canım dede şimdi ya. Şimdi burayı açalım. Bunun tabanını kıralım arkadaşlar. Kurfaz yapacağım. Şöyle beyaz olacak. Beyaz. Beyazı çok seviyorum. Şöyle hemen buraya kapatalım bunu da. Tamam. Hemen burayı da kıralım. Bu evi arkadaşlar hiç beğenmedim. Ben villa tarzı ev istiyorum. Şöyle kırdık. Güzel. Burayı da kıralım böyle. Şuralara da koyayım da şunları. Olsun. Siz de arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Ee, nasıl bir video çekeyim Minecraft'la ilgili. Sevinirim yani. Şöyle kıralım. Kırıl kırıl kırıl. Tamam, burayı döşleyelim hemen. Şöyle döşedik. Arkadaşlar bu kargocu Mahmut getirmiş bu e, şeyleri, bana eşyaları eski evimden getirdiler. Köyüm vardı benim ama artık yok. Beni kovdular Mahmutlar. Dedem de buraya getirdi beni. Şöyle kırdık. Tamam. Bu kısım bitti. Şöyle bunu koyalım kuvarsımızı. Çok güzel bir taş bu ya. Şöyle koyduk. Güzel. Aha bitti. altmış dört tane yollamış. Ama burası çok alan var. Allah Allah, ne yapacağım? Ben de odundan yaparım. <laughs> Şöyle gidelim, odun alalım. Kıralım. Şöyle kıralım. altmış dört tane göndermiş ya dedem de. Dedem de çok cimri arkadaşlar ya. Böyle dedem olur ya. İnsan bir baya yollar yani. Şöyle kırdık. Kaç tane oldu? Çevirelim bunu. otuz altı tane oldu. Yetmez bize. Şöyle kıralım. Tamam. Burayı da kıralım. Şöyle kırdık. Tamam. Başka ne kadar var? Toprak var baya. Bunları atalım. Toprağa gerek yok şu an. Şurayı düzenleyeyim. Ortası şey olsun. Şunları kıralım şöyle. Şimdi burayı çekeceğim için şöyle olsun. Bunu aldım. Bunu buraya koydum. Şunu şöyle koyduk mu? Bu kısım böyle olsun. Ortası tahta yapacağım. Şöyle. En sevdiğim blok bitti ya. Bu kenarı da böyle yaparım. on bir tane var. Buraya üç tane koyduk mu? Yine şurayı şuradan kıracağım. Şöyle kıralım. Tamam. Burayı da kıralım. Tamam. Güzel. Şimdi buraya tahtadan yapacağım. Kırdım. Güzel. Tahtam var mı? otuz altı tane var. Bu kime yetecek ya otuz altı tane? Şöyle koydum. Tamam.
Bayağı odun kırmam lazım burayı yapmam için. Şöyle koydum. Tamam. Altımızda kıralım bunu. Buraya daha duvar çekmemiz lazım. Odalara ayıracağım çünkü. Şöyle gidelim. Yine kıralım odun. Bayağı varmış ki burada odun, almamış. Alamıyorum. At şu toprakları ya. Hı. Odun alalım. Buraya arkadaşlar ekeceğim ama odun. Kırıyorum ama ekeceğim ben. Lazım olduğu için kırıyorum. Yoksa kırmam. Şöyle kıralım. Tamam. Tamam, burayı da kır. Bu çok büyük bir ağaçmış ya. Böyle ağaç mı olur? Şöyle kırdık. Tamam. Burayı da kıralım. Tamam. Şöyle. Aa bak fidanlar düştü arkadaşlar. O fidanlarla ekeceğim yere. Şöyle şimdi atalım fidanı da sonra ekerim. Bunu çevirelim. Şöyle aldık altmış dört tane. Koydum. Tamam. Şöyle koydum. Burayı kıralım. Şöyle kırdık. Buraya kuvarslar koymam lazım. Kuvarslarım nerede? Şu duşakabini at ya, bu ne ya? Yukarı çıkar bu buradan. Tamam. Çıkar mı? Çıktı. İyi, ben buraya koymayacaktım. Allah'ım. Şöyle kırdım koydum. Buraya koyalım. Tamam. Şunu kıralım hemen. Kırdım. Şu komodinleri koyacağım ya. Kaç tane? İki tane bundan var. Bunu koyayım o zaman. Tamam. Bunu bir atalım. Şu kenarlara hemen bunu koydum. Ters koydum mu? Yo, doğru koymuşum. Bunu da doğru koydum. Buraya lamba. Şöyle lambamızı koyalım. Büyük bir lamba. Tamam. Hmm, şimdi. Burayı da böyle çekmem lazım. Buraya on dokuz tane yeter bundan. Yeter ya. Hemen kıralım şöyle. Buradan kuvars bloğu olacak. Şöyle kır-, kırdım. Tamam. Yatağın altını da kıralım. Şöyle. Tamam. Güzel. Hemen şuradan iki tane koydum. Aa, az kaldı. Yeter mi? Yetmedi yine. Allah Allah. Başka yok mu fazlalık? Fazlalık yok. Hmm. Burayı da o zaman ne yapalım? Bundan yapalım ya. Niye fark olacak? Tamam. Buraya ne koyabiliriz başka? Şurayı duvarla koymam lazım. Duvar koymam lazım.
Şuradan mı kapatsam? Buradan kapatalım. Burada iki kapım olsun. İlk kapı olsa burayı kapatalım. Burayı kıralım. Burada da kapı olur. ikiye bir oldu ama. Buradan yine bire iki. İlle de böyle olacak yani. Yapacak bir şey yok. Buraya koydum. Şuraya da koyalım. Tamam. Camları da kırmam lazım. Çünkü böldüm oraları. Bunu kıralım. Tamam, kırdım. Üstünü sonra çıkarım ya. Burası ne lan? Aa, çimen var. Çimeni kır kır kır. Heh, kırdım. Şimdi buraları hep kıralım böyle. Tamam. Şöyle kır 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 kır. Güzel. Sandığın altını kıralım. Kırdım. Bunu da böyle. Kuvars bloğu gelmiş ya. Kuvarsların altını da kırabilirim. Orayı tamamlayabilirim. Öyle yapayım ya. Boşu boşuna kuvars şey yaptık. Şöyle koydum. Tamam. Bunu kıralım. İki tane buradan çıktı. İki tane, bir tane de buradan çıksa yeter zaten. Şöyle. Bundan koy. Buraya da bundan koy. Bir tane buraya. Üç tane de şuraya. Dört tane çıktı. Buraya da kaç tane? Burada da dört tane tam oldu. Güzel. Tamam. Allah, yine yanlış kırdık. Koydum. Şöyle koydum. Şimdi buraları kıralım hep. Böyle ev mi olur ya? Vallahi çok kötü bu ev ya. Hiç beğenmedim. Kötü yaptım. Şöyle koydum, kırdım. Güzel. Evet, kıralım şöyle, hemen kırdık kırdık kırdık. Çok güzel, çok güzel. on beş tane kaldı şöyle. Hemen koyalım. Tabanımızı bitirelim. Tamam. İki tane kaldı. Yine kıracağız ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bana niye göndermediniz odun? Şöyle kıralım. Ne olmuş buralara ya? Bu havada kalmış. Bunu kıralım. Bu odun farklı. Siyah odun mu? Meşe istiyorum ben. yirmi tane geldi. Meşe ladini atalım. Meşe lazım. Bunlar meşe. Tamam, şöyle kıralım. Güzel. dört tane geldi oradan. Şöyle. Tamam. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya. Vallahi abone olmayanlar çok var kanalda. Lütfen abone olun. Fasfakir'e destek. Her like bir T L. Şöyle kırdım, koydum. Tamam. Bunu da aldım. yirmi bir tane oldu. Çevirelim. Tamam. Yeter bu ya. Bu kadar. Şöyle gidelim. Şunu da kıralım. Tamam. Şimdi şuraya hemen koyalım şunları. Şöyle koyduk. Şöyle. Tamam. Bunları kıralım hemen hızlıca. Kırdık. Bunu da kır. Hemen bunu al. Tık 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 tık.
Güzel. Bunu da kırdım. Tamam. Hep odundan oldu ev ya. Ucuz yollu bir ev yani. Ucuz yollu villa. Ne yapalım arkadaşlar? Para yetmiyor. Böyle koyduk. Şundan var altmış dört tane. Tamam. Bunu da koydum. Güzel. Burayı da şöyle çekelim. İki tane burada kalır. Bir tane böyle. Hmm, böyle olsun o zaman. Şöyle koydum. Bir tane daha böyle koydum. Bir tane de böyle koydum. Buraya koydum. Böyle birleştirdim. Şöyle üst yanlış yaptım. Evet. Şuraya koysam şöyle. Tamam. Bunu da koyalım. Bunu da şöyle koydum. Tamam. Burada kapı olur. Buraya çekelim bir tane. İyi, buraya üç blok olacak. O zaman buradan almam lazım. Kıralım bunu. Burası kötü olur yoksa. Şöyle koyalım.